Evet, bugün de atölyemize ilginç bir model. Z T E Nubia V kırk serisinin telefonu geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumuzun ön yüzündeki camı hasarlı. İyi ki de komple ekran gitmemiş. Ekran komple gitseydi. Zor bulunan bir model. Biz bunun sadece ön yüzünde hasar alan camı tabii ki değiştireceğiz. Yani komple ekranı değiştirmeden elimde gördüğünüz gibi ön yüzünde kırık olan camı bu yeni camla değişim yapacağız. Evet, bu videomuza özel indirim de yapacağız arkadaşlar tabii ki. Z T Nubia kullanıcılarına özel indirim. Videomuzu beğenen, bizi takip eden bütün kullanıcılara büyük indirim yapacağız. Z T Nubia V kırk serisinin ön cam değişim videosunu sizlerle paylaşacağız. Tabii ki cam değişim işlemi arkadaşlar ev ortamında yapılan bir işlem değil. Kesinlikle ev ortamında yapılacak bir e, işlem değil bu arkadaşlar. Kesinlikle serviste destek almanız gereken bir işlem. Cam değişim işlemleri tabii ki özel makineler, özel araç gereçler, profesyonel ustalarca yapılmaktadır. Evet, Z T Nubia V kırk arka kapağını sökerek işlemlerimize başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Biz bunu komple ekranı değiştirmeden ön yüzündeki camı değiştireceğiz. Tabii ki müşteri bizimle iletişime geçti. Telefonun ekranının görüntüsünün sağlam olduğunu söyledi. Sadece cam değiştirmek istediğini söyledi. Biz de tabii ki cam değişimi en profesyonel titiz bir şekilde yapacağımızı ilettik arkadaşlar. Müşterimize arkadaşlar. Bazı kullanıcılarımızın en çok e, bizden şikayetleri. Arkadaşlar müşteri arıyor. Benim telefonumun ön camı çatlak. Atölyemize geldikten sonra tabii ki cihazın komple ekran gittiğini söylüyoruz. Ve farklı fiyatlar çıkıyor. Tabii ki Tufan İletişim'in farkı da burada arkadaşlar. Tabii ki iç ekran sağlam olma durumunda ön cam değişimi yapıyorsun. Bu cam değişim işlemi de ekrana göre üçte biri fiyatına. Yani ben Tufan İletişim'e gittim. Bana telefonla beş dediler. Ben gittikten sonra yedi sekiz dedikleri zaman böyle cam diye bize söyleyen müşteriler ekran diye getirdiğinde tabii ki farklı fiyat biz vereceğiz. Yani müşterinin bizde fiyat aldığı, yani bugün bugünkü sorunumu söyleyeyim arkadaşlar. Müşteri arıyor. Benim telefonumun ön camı çatlak. Ben telefonumun ön cam değişimini istiyorum. Atölyemize geliyoruz. Bir bakıyoruz telefonun içinde komple simsiyah, komple boydan boya leke ve morlaşmış diyor.
Ama telefonum diyor çalışıyor. Ya arkadaşlar bakın, cam değişim işlemleri ne şekilde olur? Telefonun iç ekranı tamamen sağlam, görüntüde problem olmaması gerekir ve dokunmatiğin çalışması gerekir. Cam değişim işlemi bu şekilde yapılır. Yani herhangi bir leke, herhangi bir mürekkep akması gibi benzeri sorunlar varsa cam değişimine kesinlikle girmez. Tabii ki geldiğiniz zaman farklı fiyatlarla karşılaşırsınız bizde. Yani tercih, müşterinin tercihi neyse, bugünkü hikayemi anlatıyorum size, başımıza gelen hikayeyi anlatıyorum. Birçok müşterimiz de bu sorunlarla karşı karşıya kalıyor bu mağazaya geldikten sonra. İç ekranı sağlam olmadığı sürece cam değişimi mümkün değil. Yani ne kadar dokunmatik sağlam bile olsa, örneğin leke varsa dokunmatik sağlam bile olsa yine ekrana girer. Evet, biz bu videomuzda da dediğim gibi iç ekranı müşterimizin tamamen sağlam, dokunmatiği çalışıyor. Sadece camını yapacak. Bu üründe zor bulunan bir ürün arkadaşlar ekranı. Biz bu videomuzda ön cam değişimi yapacağız. Bundan sonra bütün videolarımızda bu detayları sizinle paylaşacağız ki geldiğiniz zaman problem olmaması için arkadaşlar. Evet, Z T Nubia V kırk serisini şu anda kamera lenslerini, sim tepsisini, telefon arkasında bulunan vidaları söktük. Gördüğünüz gibi kasadan ekranı ayırarak işlemlerimize başlıyoruz. Tufan İletişim Türkiye'nin bütün bölgelerine hizmet sağlamakta bu arada. Ücretsiz kargoyla Türkiye'nin bütün şehirlerinde, köylerinde, ilçelerinde gönderim sağlayabilirsiniz. Bu arada birçok firmaya, birçok bayiye destek veriyoruz. Bizi tercih ediyorlar. Siz de bizi tercih ederseniz ürünlerinizi çok kolay bir şekilde kargoyla gönderebilirsiniz. Veya İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs, Marmaray ile geldikleri takdirde bir saatte ekran değişimi, cam değişimi yapıp teslim ediyoruz. Evet, sim kart, bakın arkadaşlar parmak sensörünü şu anda kasadan ayırdık. Yani anakartından ayırdık ve şu anda kasamızı ve boardumuzu birbirinden ayırdık arkadaşlar. Evet, metro, metrobüs, Marmaray'a geldikleri takdirde bir saatte ekran değişimi yapıp teslim ediyoruz İstanbul içinde oturanlar. Evet, Z T gördüğünüz gibi pili arkadaşlar anakarttan ayırdık. Nubia Z T V kırk serisinin pilini şu anda telefon kasasında söktük. En uygun fiyatlara bizden hizmet alabilirsiniz arkadaşlar. En uygun fiyatlara hizmet almak isterseniz ya kargoyla ya da direktmen mağazamıza gelerek hizmet alabilirsiniz.
Telefonun soket boardundaki bağlantısını da sökerek işlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Biz de bu arada sessiz bir şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen, paylaşan bütün arkadaşlara indirim yapacağız. Nubia V kırk serisinin ön cam değişimini videomuzda yapıyoruz. Hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan biz bu işlemleri sağlıyoruz arkadaşlar. Sessiz ve dikkatli bir şekilde işlemlerimiz devam edecektir. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ürünle ilgili bütün sorularınızı, bakın bütün sorularınızı diğer markalar Samsung olsun, Huawei olsun, Xiaomi olsun, e, Infinix olsun, Motorola olsun, Nokia'nın şu anda Android serileri olsun, bütün ürünlerle ilgili sorularınızı bize iletebilirsiniz arkadaşlar. Ekranımızda bakın, ekranımızda iletişim numaralarımız, ücretsiz kargo ve işlem esas sonrasında kırılmaz cam işlemimiz devam ediyor arkadaşlar. Sessiz bir şekilde devam edecektir videomuz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz. V kırk cam değişimi yapıyoruz videomuzda.